İyi günler arkadaşlar. Bugün Lüdenscheid'da ikinci el mağazasındayız. Şükran Hanım'ın mağazasındayız. Sözü kendisine bırakıyorum.
<laughs> Hoş geldiniz ikinci el mağazamıza. Bizdeki eşyalar insanların ihtiyacı olmayan, evinde kullanmadığı temiz eşyalar. Biz bunları toplayıp en ucuz fiyata, en uygun fiyata insanlara ihtiyacı olana veriyoruz ve de aldığımız paranın yarısını SOS Kinderdorf'a, Kimsesiz Çocuklar Derneği'ne Lüdenscheid'e bağış yapıyoruz. Bu sene ekstra ayrıdan yılbaşı için 500 euroya yakın para toplandı. Dozumuz da dolmak üzere. İnşallah pazartesi gün vereceğim. Yardım eden herkese çok çok teşekkür ederim. Herkese iyi seneler, sağlıklı yıllar dilerim.
Tabii ki bunu hobi olarak yapıyorsunuz. Sadece cumartesi.
Evet, evet, evet. Sadece cumartesi günleri saat 11 ile 5 arası sadece cumartesi günleri hobi olarak yapıyoruz.
Bu mağaza, evet siz söyleyin. Teşekkür ediyoruz size bu videoya izin verdiğiniz için.
Rica ederim, rica ederim.
Hemen başlayalım. Çok uzun bir video olmasın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada süs eşyaları var. Porselen duruyor eşyalar böyle. Hemen buraya gel. Takı şeyi var arkadaşlar burada gördüğünüz gibi. Takı dolabı, her çeşit takı var. Hemen böyle gel içeriye doğru.
Aha, o da teyze.
Sen çeke çeke gel.
İyiyim aga. Hoş geldin.
Arkadaşlar porselen duruyor, porselen duruyor. Tabağından yani kahve kabı, kahve peşi böyle fincanı falan her türlü aradığınız her şey var burada arkadaşlar. Burada güzel bir yine güzel boya, el boyama bir tane saksı var. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar çay altlıkları var arkadaşlar bunlar. Porselenden. Bunlar çay altlıkları. Evet. Burada gördüğünüz gibi bu şekilde devam ediyor. Arkaya doğru git böyle. Burası böyle. Aradığınız her şey var. Tek tek isim söylemiyorum arkadaşlar. Söylemeye dursam bu çok büyük bir zaman alır. Çok büyük bir video olur. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burası da böyle küçük tefek baykuşlar. Küçük küçük tefek araba var burada bir tane. Bir tane saat var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Güzel bir saat. Güzel bir saat var. Bunun peşinde burada güzel bir tabak var arkadaşlar. Başka yine baykuşlar var. Süs eşyaları, fincanlar. Bunların hepsinin bir tanesini buraya koymuşlar ama diğerleri var yani. Sen seçiyorsun. Bu modeli seçiyorsun. Gidiyorsun sana setini veriyorlar. Gördüğünüz gibi burada değişik değişik çok güzel modeller var. Mavisi var, pembesi var. Aradığın her rengi var arkadaşlar. Arkası da aynen dolu. Arkayı göstermeyeceğim. Buradan iyice çek bunları. Başka ne varmış?
Geri geri çık sen. Ben de buradan başka bir şey varsa göstermeye çalışacağım. Yok. Tamam arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi yine saksılar var. Güzel saksılar var. Her büyük küçüğünden var. Burada büyük bir lamba var. Şu lambanın büyüklüğüne bak. 2 metre, 2,5 metre lamba ya. Ya koskoca lambanı alıyor ya. Demir parçasına takılmış 3-5 tane ampulden başka bir şey değil. Şurada yine güzel süsler var arkadaşlar. Karşı taraftan. Daha yemek pişirici hızlı. Burada tencereler, tavalar. Bu şekilde de bu servis var arabası arkadaşlar. Bunlar servis yapıyorlar. Bunu Almanyada çok meşhurdur. Her yerde bulabileceğiniz bir şey. Buyurun hanımefendi buraya. Evet. Arkadaşlar bunlar kitap gibi gözüküyor ama bunlar kutular. Bu şekilde güzel güzel kutular var. Hiçbir kitap değil arkadaşlar. Hepsi kutu. Şu lambalar, çok güzel lambalar var. Bu şekilde antika dürüm. Gördüğünüz gibi bu güzel bir bardak. Mumluklar var arkadaşlar. Burada yine figürler var. Bu figürler dediğim gibi bunların bazıları çok değerli arkadaşlar. Bazılarında 1 euro, 2 eurodan ya da hiç değeri olmayan da olabilir. Değişik değişik figürler var. O tarafa doğru figürleri güzel bir şekilde çek. Sonra fincan takımları var arkadaşlar burada. Fincan takımları büyük büyük, küçük de büyük. Burada mumluklar. Bu şekilde. Burada güzel bir kap var. Hemen buraya gelelim. Burada gördüğünüz gibi kadınlara hitap edecek ayakkabı şey var. Bunlar sadece kadın ayakkabıları arkadaşlar. Hemen böyle devam edelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok güzel bir bardak. Ona benzer yine burada. Ve arkadaşlar bazıları çok pahalı arkadaşlar bunların. Bunların da. Şuna bakın arkadaşlar. Markalı bir şey bu. Şunun fiyatı hiç yoksa 20-30 euro gibi bir fiyatı vardır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burası bu şekilde devam ediyor. Devam edelim. Evet, buradan böyle. Sen çeke çeke gel. Çeke çeke gel, sen bana bakma. Buradan.
Burası gibi arkadaşlar, Protör'ün bir tane yazı makinesi var burada. Hemen buraya gel. Ne diyor? Dön bu tarafa doğru. Markalarını göstereyim. Pioneer, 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 Pioneer. Pioneer, Flex, Onco, Philips, Telefunken, değişik değişik. Kaset çalarına, CD çalarına kadar değişik değişik şeyler var. Projektör var arkadaşlar burada. Bu duvara yansıtmak için. Evet arkadaşlar, burada bir makine var. Onu görüyorum. Hemen akordeon arkadaşlar. Üzerinde fiyatı var 80 euro. Markası Rauner. Güzel güzel temiz bir bardak. Paketiyle birlikte o parayı edeceğine inanıyorum. Burada yılbaşı şeyleri var arkadaşlar. Yılbaşı süsleri var, ışıklandırmalı. Bak. Arkadaşlar burada figürler var. Her türlü figür mevcut. Değişik değişik figürler var. Maske olduğu için hiç önemli değil. Çekerken hiç kaçırmana gerek yok şey. Çünkü zaten kimse anlaşılmıyor. Burada değişik değişik figürler var arkadaşlar yine. Aşağıda da var, yukarıda da var. Burada arkadaşlar buzullar var. Değişik değişik buzullar. Burada gördüğünüz gibi çocuklar için hitap edecek. Aklı dünya kadar buzullar var arkadaşlar. Bunlar da şuradan devam ediyor. Buradan alıyorsun, çocuklarınız buzullarınızı yapıyor. Burada arkadaşlar gel buraya. Burada tubalar var arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi tubalar var. Çok güzel tubalar var. Burada tuba takımları var. Değişik değişik. Burada da aynen tubalar devam ediyor böyle. Bu şekilde. Böyle sona kadar tubalar, yani şekerlikler, kahve takımları olarak devam ediyor. Aa, bu ne? Aa, arkadaşlar şuna bakın. Şu lambaya bakın arkadaşlar. Bunu 20 kilo, bunu şey edebilmek için, bunu takabilmek için sarayda oturmak gerekiyor arkadaşlar. Görüyorsunuz mumluk. Buraya gel. Yani gördüğünüz gibi lamba. Buradan devam ediyor arkadaşlar böyle. Şu lambanın güzelliğine bakın arkadaşlar. Tamamen porselen, altı üstü. Kat yüksekliği yüksek olsa bunu ben takardım. Yani takardım. Mükemmel bir marka şeyi var. Dizaynı var. Buna bakın arkadaşlar. Bu da çok güzel.
Burada bunlar var. Lambalar, lambalar. Lambalar, lambalar böyle devam ediyor. Lambalar. Bu da lamba. Bu da lambalar. Böyle lambalar devam ediyor. Tamam, böyle devam edelim. Çekici gidiyor. Hemen bir arkaya girelim. Yazıcı var arkadaşlar burada. Plakçalar. VHS kaset çalar, kaset çalar. Dikiş makinesi. Ondan sonra buradan süpürge makinesi. Süpürüyorsunuz. Bunlar kabakları açmak için arkadaşlar. Gel böyle, yanaş böyle. Tost makinesi var arkadaşlar burada. Burada bak güzel bir lamba var. Çok güzel bir lamba. Burada bunlar arkadaşlar bir yeriniz ağrıdığı zaman bunu tutuyorsunuz. Bu ağrıyı kesiyor. Bu lambalar bundan için kullanılıyor. 1, 2, 3, 4. Kırmızı ışık diyorlar bunlara. Almanyada çok kullanılan bir şey. Bilmiyorum. Türkiye'de de var. Gerçi de. Bunlar köşe lambası arkadaşlar. Bu gördüğünüz gibi ipi de üzerinde, iple çalışıyor. Çektiğinizde yanıyor. Şu lambanın güzelliğine bak. Güzel bir lamba. Evet. Lambalar. Burada da lambalar var arkadaşlar. Şu lambaların güzelliklerine bak. Çok güzel lambalar var arkadaşlar. Ondan sonra bu var. Bu da çok güzel bir lamba arkadaşlar. Bu da çok eski belli zaten. Üzerinde kumaşı da. Dip tarafı da farklı. Şu lambanın büyüklüğüne bak. Çok güzel bir lamba. Ondan sonra şuna bak. Çok güzel lambalar var arkadaşlar. Burada radyo var bir tane. Bu da lamba arkadaşlar. Burada radyolar var. Radyolar var, radyolar, radyolar, radyo, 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 tost makinesi, elektrik seçiliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bunlar böyle. Arkadaşlar bunların fiyatları diyeyim sana şöyle 1 eurodan, 2 eurodan, 3 eurodan öyle rakamlara. Buraya git. Ayakkabılar var arkadaşlar. Burası böyle. Burası böyle ayakkabılarla devam ediyor arkadaşlar. Ayakkabılar devam ediyor. Gel böyle çıkalım buradan. Arkadaşlar kahve makinesi var burada. Paketinde daha yeni. Bu da kahve makinesi. Kahve makinesi. Kahve makinesi. Kahve makinesi. Yastık kapları falan filan böyle. Kahve makinesi falan. Böyle kahve makinesi falan. Böyle devam ediyor. Böyle. Böyle devam ediyor. Gidiyorsun böyle. Evet. Burada şeyleri gösterimi. Figürleri. Bunları figürleri. O. Aynen böyle devam et. Burada Gel şuraya bir geçelim. Gel.
Was hast du da Leckeres?
Arkadaşlar burası da elbise reyonu.
Ist es lecker?
Burada gördüğünüz gibi markalı elbiseler var.
Ja?
Jack Wolfskin. Gördüğünüz gibi yerdeki ayakkabılara da bakabilirsiniz. Ayakkabılar var.
Ich glaube, ich habe was auch was Leckeres.
İş ayakkabıları var burada arkadaşlar. Bunlar genelde hep markalı şeyler.
Lecker, lecker. Da haben wir so Handschuhe.
Adidas, Nike, o gibi şeyler.
Ja?
Burada
So, ich habe genauso, schau mal. Du hast schon eins.
Burada takas da yapıyorlar arkadaşlar.
Ah, es riecht lecker. Ah, lecker.
Evet arkadaşlar, burada takas da yapıyorlar. Biri geliyor, ceketini veriyor.
Mama.
Eskisini bırakıp yenisini alıyor. Az önce öyle bir şeye şahit oldum ve çok ilginçti. Ha, şunları bir çekelim. Şu otomobil arabalar.
Şey, bizim Macar üstündeki ceketi bırakmış ama.
Bunları görüyorsunuz arkadaşlar. Küçük gramofona benzer. Şunları ben bir çekeyim. Arkadaşlar bunlar mobil arabalar gördüğünüz gibi.
Guck da. Oh.
Görüyorsunuz, göstermeye çalışıyorum size iyice.
Das ist so jetzt so ein bisschen mit den Augen. Und lecker.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde devam ediyor.
Lecker.
Köşedeki saatleri görüyorsunuz arkadaşlar.
Du bist ja aber einer Freundchen. Was denn? Also die Puppen füttern? Ja? Ayşe.
Buradan arkadaşlar gör.
Ist ja nicht schlimm.
Bu. Arkadaşlar buradan gördüğünüz gibi bunlar eski kahve şeyleri arkadaşlar. Eski şişeler. Eski şişeler var arkadaşlar. Burada da saati görüyorsunuz arkadaşlar. Burada diğer tarafı. Şu mobil arabaları görüyorsunuz. Bunlar küçük modeller arkadaşlar. Bunlar 3.18 değil yani.
Ist doch schön.
Bu şekilde burada gördüğünüz gibi bir şeyler var arkadaşlar. Monitörler var arkadaşlar.
Şunları görüyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunları gördüğünüz gibi bunlar çok güzel bardalar arkadaşlar. Çok pahalı bardalar. Gördüğünüz gibi. Buradan süpürge makineleri var. El süpürge makineleri. Başka burada gördüğünüz gibi kaşık takımları var. Sadece yeni paketinde. Burada başka bir radyo var. Kahve makinesi falan. Şu telefonlar var arkadaşlar. Çevirmeli telefonlar. Eski çevirmeli telefonlar. Bunlar değerli bardağı arkadaşlar. Bunların şu üzerinde itfaiye falan onların telefon numarası da var. Evet arkadaşlar, son bölüme girdik. Son bölüme. Yanaş bu tarafa doğru. Bunları tek tek göstermeye çalışalım. Şunlara, arabaları aşağıya doğru. Ver bana. Ben göstereyim daha iyi. Şu köşeleri göster. Arkadaşlar oldukça fazla şu anda paketinde olan, orijinal paketinde olan, üzerinde sadece 14 euro arkadaşlar şu küçük bardağı istiyor. Bunlar oldukça pahalı bardalar arkadaşlar. Yani çok nadir bulunan bardalar. Öyle kolay kolay bulabileceğiniz bardalar değil. O yüzden fiyatları oldukça yüksek, pahalı. Mesela şuradan bir tane alayım. Bunda yazmamış fiyatını. Ama buna yazmış, 8.80 yazmış. Burada 9.90 yazmış arkadaşlar Mercedes'e. Ya binlerce bunun böyle, buna bakarsan bunun burada bu şekilde rahat yüzün üzerinde, ne yüzü peki de binin üzerinde küçük küçük araba var.
Burada satılan şeylerin yarısı çocuk derneğine gidiyor.
Anladım. Arkadaşlar burada bu satılanların %30'u mu?
Ha, yarısı hepten.
Arkadaşlar burası Çorumlu bir abimize ait ama burada satılan malların %50'si çocuk derneğine gidiyor. Yani böyle bir dernek üzerine çalışıyor burası. Bu şekilde çalışan bir yer.
Wir
Evet. Arkadaşlar görüyorsunuz arabayı. Çok acayip güzel bir bardak. Hoşuma gitti.
Gördüğünüz gibi buradaki arabalar devam ediyor, bu küçük arabalardan.
Ja.
Böyle devam ediyor. Başka burada gördüğünüz gibi kamera takımları var arkadaşlar.
Tschüss, mein Freund. Bye, bye. Bye, bye.
Fotoğraf makineleri var. Eski fotoğraf makineleri.
Komm her, ich küsse so.
Bakıyorsun, yanaş biraz.
Cześć, kochanie. Cześć, kochanie. Tschüss, mein Lieber.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Videomuzun sonuna geldik.
Oh, das sind Schätze.
Teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Tschüss. Tschüss. Alles Gute.